Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bizim eve yeni gelen kuşun Limon'u size tanıştırmak istiyorum. Limon aslında çok güzel bir kuş yani. Muhabbet kuşu. Arkadaşlar uzun zamandır da video yapmıyorum. Yani bu video sizin için güzel bir like getirir bence yani. Düşünsenize bu video çok fazla like alıyormuş. Abone sayısı da oh. Sonra bize diyormuş ne bakıyorum. <laughs> Neyse. Limon gördüğünüz gibi kafesi çok büyük. Yani gördüğünüz gibi kafesi çok büyük. Tamam. O süper. Tamam da. Şimdi limon neden şu ceresi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu burnun gagasının üstündeki yer. Bak bak. Limon. Limon. Ne oldu? Bak. Bakın arkadaşlar salıncak da aldım. Ona böyle sallanıyor. Sonracığıma altına şeyini falan koyduk. Bakın. Ah. Burada suluğu var tabii. Evet, olmazsa olmaz. Arkadaşlar aslında kapıyı açmam lazım ama limon yani yeni gelen bir kuş. Bugün geldi. Yani çok şaşırdım. <laughs> Yani bugün geldi. Yani bana alışması gerek. Alışması için de yani kapıyı çıkarmam lazım. Çıkarsak arkadaşlar bir çırpınıyor yani. Şuradan arkadaşlar şuradan şuraya döndü. Döndü döndü döndü. Hop şuraya kondu arkadaşlar. Sonra biz onu almaya çalıştık. Alamadık ya. Neyse arkadaşlar. Limon aslında çok tatlı ve güzel bir erkek. Yani kuş ama erkek yani. Yani burnu mavi yani şu ceresi anlaşılıyor. Limonum benim ya. Çok tatlı. <laughs> Bakayım. İyi ya. Suyu bol bol içiyor. En son şuradaydı arkadaşlar. Şimdi buraya indirmiş. Güzel. Yemleri tamam, onlar süper. Salıncakla hiç oynamaz arkadaşlar. Şu tünelinde geçirir zamanını. Ve bazen de şuralara tırmanmayı çok sever. Limon. Akrobasi yap. Akrobasi yap. Akrobasi yap. Göbüş. Çok güzel ya. <laughs> Hapşırdı. <laughs> Hapşırıp duruyor yani. Bunun ismini hapşırıp takmamı da isterdiniz. Açıkçası. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar bu videoda böyleydi. Yani size limonu tanıştırdım. Belki diğer videolarımızda çok işe yarar. Aa, bakın bakın. Görüyor musunuz? Zamanı hep şuralarda geçiriyor ya. Ve şuralarda arkadaşlar. Evet. Evet, çok, çok güzel. Evet arkadaşlar. Uy.
Arkadaşlar bir ödüm koptu. Ödüm koptu lan. Bir anda kanat çırptı var ya arkadaşlar. Aslında uçabiliyor. Kuş uçabiliyor tabi de. Ya böyle bir şey beklemiyordum ya. Limon sen neymişsin ya? Ödümü koparttın ya. Ümüğünü sıkarım senin bebe. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Yok. Sakın yapmayın. Sakın yapmayın. Eğer sizin de bir kuşunuz olursa sakın buna onu demeyin. Ben şakacı diyorum yani benim kuşum pek tepki vermiyor ama. Aa bakın duyuyor musunuz? Ses çıkarıyor ya. Ses çıkarmayı çok seviyorum. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Limon elveda de. Evet, limonun elveda deme şekli böyle arkadaşlar. Görüşürüz.